Ben Kamil Yalaz. Hepinizin tanıdığı Sarı Kamil lakaplı 55 senedir Çan'da yaşayan bir kişiyim. İkinci defa Cumhuriyet Halk Parti'den belediye başkan aday adayı olmaya karar verdim. 2 Eylül tarihi itibariyle hiç kimsenin adaylığa cesaret edemediği, elini taşın altına koyamadığı bir dönemde bütün şartlarımı sağlayarak aday adayı oldum. Ancak daha sonra parti içinden bir arkadaşımızın daha aday adayı olması nedeniyle parti içinde rekabet kızıştı. Ancak gelinen son noktada Cumhuriyet Halk Partisi Çan adayını belirlemede halka dayalı anket çalışması yapılacağını öğrenmiş bulunmaktayım. Kasıtlı ve maksatlı çıkarılan aday adaylığımdan çekildiğim konusu tamamen asılsızdır, yalandır, iftiradır. Aday adaylığım sonuna kadar devam etmektedir. Bu konuda Çan halkının önüne çıkacak anketçilere doğru ve samimi duygularla cevap vermesini arz ve rica ediyorum. Tüm Çan halkına bu vesileyle sevgilerimi, saygılarımı ve şükran duygularımı ifade ediyorum. Cumhuriyet Halk Parti'nin Çan'da seçim kazanabilmesi için eğer elimden bir katkı geldiyse, katabildiysem kendimi mutlu ve bahtiyar hissedeceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.